BobCAD V33 eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda unsurlar kısmında yer alan ayarla komutlarını inceleyeceğiz. Uzat, köşeye sürükle, formu boz ve dengeleme komutlarını buradaki çizimimiz üzerinde işleyeceğiz. Uzat, bir veya daha fazla varlık seçerek ve onları hareket ettirerek geometri zincirlerini değiştirme anlamına gelir. Şimdi komuta giriyorum ve uzatmak istediğim bölgemi seçiyorum. Daha sonra başlangıç noktalarımı da ayarlayabilirim. Burada 12 da 13 mm dediğimizde başlangıç noktamda buradaki dairemin şu noktası olsun. Dairemin başlangıç noktasından itibaren ve şurası da bitiş noktası olsun. Görmüş olduğunuz gibi 16 milimetrelik bir uzatma gerçekleştirdi. İşlemi onayladığımda gördüğümüz gibi buradaki benim kenarım uzamış oldu. Uzatmış oldum. Daha sonra burada köşeyi sürükle. Konumunu ayarlamak için bir varlığın bir tarafının konumunu veya paylaşılan bir uç noktaya sahip birden çok varlığı sürüklememizi ve sürüklemesini sağlar. Yani ben buradaki köşemi az önceki kenarımın formuna getirebilir miyim? Ona bakıyoruz. Şimdi köşemi tuttum ve görmüş olduğunuz gibi bu bozuk köşeyi şu şekilde sürükleyerek bu kenarımla bu kenarımın kesişim noktasında birleştirip bir dikdörtgen oluşturabiliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eksenlerimde de koordinatlarımda da buraya getirdiğimde ölçülerini görüyorum. Sonraki komutumuz formu boz. Başlangıç ve bitiş noktalarını yerinde bırakırken çizgi veya yay üzerindeki eğriyi ayarlamak için tıklayıp sürüklememizi gerçekleştiriyor. Komuta giriyorum. Burada hassasiyetim var, çizgi hassasiyetim. Daha sonrasında bir bozuk formda olan da yayım ya da çizgim varsa onu seçiyorum. Burada bir yay var. Bunu alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yayın formunu bu şekilde değiştirebiliyorum arkadaşlar. Evet. Son olarak ayarla bölümünde yer alan dengeleme komutu birden fazla zincir seçerek her bir zincirin varlıkları kırarak aynı sayıda varlığa sahip olmasını sağlıyor arkadaşlar.
Şimdi komuta girdim. Benim burada maksimum bölüm uzunluğum yer alıyor. Bunu yapmak için şurada bir tane 100 mm uzunluğunda bir çizgi çiziyorum. 100 mm uzunluğunu girdim. İşlemi onayladım. Sonrasında komuta giriyorum. Burada maksimum bölüm uzunluğu 10 mm olmasını istiyorum. Ve geometrimi seçiyorum. Zincirimi oluşturuyorum. İşlemimi onayladım. Sonrasında giriş özelliklerinden, burada giriş özetinden 11 adet, gördüğünüz gibi seçilen nesne 11 adet 10 parçaya böldüm ve çizginin tamamını seçiyor. Toplam 11 adet parçaya bölünmüş oldu. 100 mm uzunluğundaydı. Maksimum uzunluğuna 10 mm dedim ve 10 eşit parçaya bölerek çizgimin kendisini de seçerek 11 eşit parçaya, yani 11 parçada olduğunu görüyorum. Burada toplam CAD ekranımdaki çizgi sayım gözüküyor ve yay, kaç adet yayım olduğu gözüküyor. İki farklı nesnem çizgi ve yay olarak burada yer alıyor. Buradan giriş özelliklerinden de bu özellikleri inceleyebiliriz arkadaşlar. İşlemi onayladıktan sonra komuta giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çizgimi 10 eşit parçaya bölmüş durumda. Evet, bu videomuzda unsurlar kısmında yer alan ayarla bölümünden uzat, köşeyi sürükle, formu boz ve dengeleme komutlarını işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.